Bazı görevler Windchill'de kabul edildikten sonra detaylı sayfasına erişilerek ancak tamamlanabilirler. Mesela şurada kabul ettiğimiz bir review görevi var. Bu göreve gittiğimizde görevle ilgili tüm değişiklikleri, bu görevin ne zaman, kim tarafından açıldığını, istersek bu görevle ilgili izlenilen lifecycle state'leri, prosesin nasıl olduğunu ve diğer ilgili itemları, attach edilmiş itemları, eklentileri vesaireyi görebiliriz. Bunların hepsini tabii ki detaylı inceledikten sonra eğer bu görevle ilgili herhangi bir sorun olmadığını düşünüyorsak görev kapandı diyebiliriz. Ve görevi istersek kaydedebiliriz ve daha sonra tekrar içine girip bu durumdan devam edebiliriz. Burada eğer daha detaylı bir yazı yazıyorsak veya yaptığımız işlemler tamamen bitmediyse, mesela görev şöyle diyelim, yapılan işlemler 1, PDR incelendi, 2, ilgili mekanik tasarım incelendi, 3, mekanik tasarımda ölçüler kontrol edilecek deyip mesela burada bir save işlemi yapabiliriz. Ve daha sonrasında buraya tekrar geri geldiğimizde, yani navigate noktasına dışarı çıkıp daha sonra tekrar bir göreve geri geldiğimizde tüm bu yazdığımız bilgilerin kaldığını görüyoruz. Daha sonraki bir günde bu işlemi de tamamladığımızda kontrol edildi deyip ve tüm işlemler tamamlandı şeklinde bir not işaretleyip görevi kapatabiliriz. Bu sayede o görev kapanmış görevlerden biri olacaktır. Ve biz buradan artık kapanmış olan görevleri incelediğimizde o ilgili görevi de görüyor olacağız sistem üzerinde. Adı review olan bir görevdi. O yüzden aratıp o review görevini görebilirim. Ve eğer o görevi tekrar açarsam yine benzer şekilde girdiğim notları, tüm görevle ilgili değişiklikleri, kimin ne zaman ne yaptığını ve tabii ki proseste o şu an o görevin hangi proseste olduğunu görebilirim. Tabii geri dönerek benim yaptığım işlemin de ne zaman yapıldığını, kim tarafından yapıldığı vesaire gibi bilgileri de takip edebilirim.